Günaydın. Bir kez daha önemli bir konuyla devam edeceğiz. Çalar Saat Bülten sorumlusu Zafer Söken de yanımızda. Dünya diken üstünde ya da diken üstünde, bu kadar da diken üstünde olmasına gerek var mı yok mu? İran misilleme yaptı. İsrail'i vurdu ya da vurmuş gibi mi yaptı? Bundan sonra İsrail ne yapacak? İsrail bir karşılık verecek mi vermeyecek mi? Notları Zafer Söken'de.
Günaydın bir kez daha. İsrail kabinesi, savaş kabinesi bir kez daha toplandı dün. Dediler ki biz İran'a bir karşılık vereceğiz. Ama bu karşılık nasıl olacak? Önemlisi bu. Hatta verecekleri karşılığın adını bile açıkladılar. Demir Kalkan harekatı olacakmış İran'a karşı İsrail'in yapacağı hamle. Fakat şurada çok önemli bir husus var. İran'a biz zarar vereceğiz ama bu bir bölgesel çatışmayı neden olmayacak, böyle bir bölgesel çatışmaya neden olmayacak diye İsrail yetkililerinden böyle yapılan açıklamalar var. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri bölgesel bir çatışma istemiyor. Fransa Cumhurbaşkanı Macron konuştu. Biz başka çatışmalar olsun istemiyoruz dedi. Yine Alman Şansölye Scholz, ondan bir açıklama geldi. O da bölgesel bir çatışma körüklenmesin diye açıklamalar yaptı. Tıpkı İngiliz Dışişleri Bakanı David Cameron gibi, o da bölgesel bir çatışma olmasın diye. Şimdi İsrail ne yapacak, ne yapabilir? Onlara bakalım. En önemli başlık şu aslında, İran'a zarar vermekte siber saldırı gündeme geldi. İsrail İran'a yönelik bir siber saldırı uygulayabilir. Özellikle işte İran'daki şehirlerin elektriklerini kesebilir. Bir şekilde onları belki günlerce elektriksiz bırakmak üzerine bir hamle yapabilir. Yani İsrail'in yanıtı belki roketlerle, füzelerle olmayacak ama bu şekilde İran'a bir karşılık vereceğini söyledi. O da buradaki formül şu herhalde. Bölgesel bir çatışma çıkmasın ama İran'ın yaptığı bu saldırıda karşılıksız kalmasın diye bir formül arayışında İsrail özellikle Batı'dan da gördüğü.
Siber bir kilitleme yöntemi olabilecekler arasında. Demir Kalkan Harekatı, İsrail bunun adını koydu. Bir kez daha ben altını çizmiş olayım. Peki bu bir. İki.
Ne zaman olacağı belli değil. Hatta İsrail Başbakanı Netanyahu'dan gelen açıklama şu: her an olabilir, İran bu tedirginlikle bizi beklesin diyor. Yani böyle haber vermiyor. Günler öncesinde ya da saatler öncesinden biz vurduk vuracağız demiyor. Her an olabilir diye.
Yani İran gibi vuracağız demeyip haber vermeden aslında böyle bir saldırıyı, siber saldırı gündemine alabilir.
Acı verici misilleme diyor buna İsrailli yetkililer. Acı verici bir misilleme olacak. Belki de İran'ın bir tesisine yönelik bir harekat ya da saldırı olabilir İsrail tarafından yapılan. Yani İsrail tarafı kesin bir dille bir karşılığı olacak bunun diyor. Ama yine en önemli nokta da şu: bölgesel savaşa yol açmayacak bir yanıt olacak bu. Yani bunu nasıl işte ayarlayacaklar? Siber saldırı burada en yoğun ortaya çıkan seçenek gibi görünüyor. En önemlisi de bu. İran'ın bir tesisine de ya da saldırı düzenleyebilir ama geniş çaplı bir şey değil. Bu arada notlar vardı. Onlara ilginç notlar o harekata dair.
Bir virgül koyarsan sana zahmet, kontrollü bir karşılık verecek anladığımız kadarıyla. Yalnız her anda kontrolden çıkabilecek bir karşılık da olabilir İsrail tarafından. Şimdi bir dünyadaki tepkilerine bakalım. İran'ın İsrail'i vurması, İsrail'in nasıl bir karşılık vereceği, dünyada nasıl yorumlanıyor? Bir izleyelim, devam edelim.
İsrail ile İran arasındaki gerginlik dünyayı alarma geçirdi. Bölgesel çatışma endişesiyle diken üstünde bekleyiş başladı. Birçok ülkeden İsrail'e İran'a askeri bir karşılık vermeme çağrısı geldi.
1, 2, לוקח בגובה 9.
İran ilk kez doğrudan İsrail'e hedef aldı. 300'den fazla İHA ve füzeyi İsrail'e gönderdi. O füzeler İsrail ve müttefiklerince imha edildi. İsrail Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni acil toplantıya çağırdı. İki ülke arasındaki tansiyon BMGK'da da sürdü. İsrail, İran'ın tüm kırmızı çizgileri aştığını söyledi. Tahran'a yaptırım uygulanmasını istedi. İran elçisi Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nin 51. maddesini hatırlattı. Meşru müdafaa hakkımızı kullandık dedi. Güvenlik Konseyi'nde Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya ve Çin de karşı karşıya geldi. İngiltere ve Fransa'nın destek çıktığı Amerikan elçisi İran saldırısının karşılıksız kalmaması gerektiğini savundu. Rusya ve Çin, İsrail'in İran elçiliğini vurmasını hatırlattı. Eğer bir Batı ülkesine ait diplomatik misyon vurulsaydı burada hemen intikamdan bahsederdiniz dedi. Türkiye'nin tansiyonu azaltma girişimleri de sürüyor. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Amerikan Dışişleri Bakanı Blinken'la görüştü. Ankara'nın bölgedeki krizin yayılma ihtimalinden endişe duyduğunu söyledi. İsrail üzerinde etkisi olan ülkelerin gerilimin azaltılması için en doğru mesajları vermesi gerektiğini belirtti. Ankara gibi batılı ülkelerden de tansiyonu düşürme çağrısı geldi. Başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere Almanya, Fransa ve İngiltere'den de bölgesel bir çatışmayı körüklememe çağrıları yapıldı.
Şimdi yarıda kalmıştı, devam edelim.
Bölgesel çatışmayı körüklememe çağrıları demiştik. İsrail'i koruyan ülkeler vardı. İran'ın saldırıları sırasında Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Ürdün'ü biliyorduk.
Evet.
Dün iki ülke daha dedi ki biz İsrail'in savunmasında İsrail'e yardımcı olduk. Biri Birleşik Arap Emirlikleri, diğeri Suudi Arabistan. İran'ın saldırısına karşı yani Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Ürdün, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri hep birlikte İsrail'i korudular. İran'dan Suudi Arabistan'ın da bu beyanı ya da durduğu yeri göstermesi açısından önemliydi. Hava Kuvvetleri de, İsrail Hava Kuvvetleri dedi ki biz her an bir harekata hazırız. Ama dünyanın en çok öngördüğü yanıt, İsrail'in yanıtı siber saldırı ya da işte bir elektrik kesintisi boyutunda olacağı yönünde. Çünkü bölgesel çatışmayı tetiklemeyecek harekat en fazla bu olabilir. İran'dan bir cevap geldi. Eğer bize bir saldırıda bulunursanız 1000 tane füzemiz ateşlenmeye hazır, anında size karşılık veririz diye. Yani bu İran'ın açıklaması. Tabii
1000 tane daha füze gönderecek.
o füzeler ulaşacak mı, amacına ulaşacak mı?
Ulaşacak mı?
O da bir soru işareti tabii.
Öncesinde yine haber verecek mi? Bakın size füze atıyoruz, kamikaze drone gönderiyoruz der mi yine İran? Dedi çünkü ilkinde.
Yani dedi. Yani hatta tam sayıyı da açıklamış İsrail. 320 tane tam dökümle, yani 320 tane İHA ve içinde balistik füzeler ve kruz füzeleri olan mühimmat göndermiş İsrail'e İran tarafı.
Bu arada ne oldu, neler yaşandı, kim kazandı, kim kaybetti diye ben böyle bir kısa bir toplama yapayım. İran rejimi, içeride zora düşen İran rejimi bu çatışma ortamının kazananı gibi görünüyor. Kendi içerisi için söylüyorum çünkü iç politikaya malzeme yaptı.
İç politikaya malzeme yaptığı için.
Özellikle İran'da muhalefet tepki gösteriyordu İran rejimine ve şimdi kaybedenlerden biri İranlı muhalifler olacak belli ki. Onları düşmanla işbirliği yapmakla suçlayacak İran rejimi. Her zaman olduğu gibi İran rejimi de çünkü savaş ortamından beslenen bir ülke. Kazananlardan biri, yani kısa vadede kazananlardan biri Netanyahu oldu. Netanyahu'nun itibarı Batı dünyasında bile zedeleniyordu. Çünkü Gazze'de yaptığı katliamlar nedeniyle Netanyahu şimdi ben İran karşısında mağdur oldum diyecek. Netanyahu kazanmış olacak. Ne yazık ki Gazze'liler kaybeden tarafta olacak. Çünkü Batı kamuoyunun gösterdiği tepkiyle Batı hükümetleri o İsrail'in yaptığı katliamları görmeye başlamıştı. Ancak işte bu İran'ın saldırısı ne yazık ki Gazze'nin durumunu unutturacak gibi görünüyor en azından kısa vadede ve İsrail'in muhalifler de keza bu savaşın, bu çatışma ortamının, bu gerilimin kaybedenler arasında olacak. İsrail muhalifler de savaş bir an önce bitsin diye Netanyahu hükümetine baskı yapıyorlardı ama bu savaş ortamında onların da sesi biraz kısılacak gibi görünüyor. Bir başka not daha anlatayım mı?
O notu da birazdan paylaşalım.
Tamam.
Şimdi İran iç politikada kendisine alan açmaya çalışıyor ve muhaliflere karşı İran rejimi kendi memleketinde, ülkesinde kazandı ya da kazanacak gibi görünüyor. Netanyahu, orada bir katliam gerçekleştiren Netanyahu, İran'ın bu saldırısından fırsat buldu. Batı'ya kendisini izah edebilme imkanı buldu. Zafer Söken de anlattı. Peki Gazze'deki çocuklar, Gazze'de yaşanan sefalet, bir taraftan bomba, diğer taraftan açlıkla mücadele eden insanlar, hayatını kaybedenler, onlar ne olacak? İşte en az onlar konuşuluyor.
Bir yanda bombaların getirdiği ölüm ve yıkım, diğer yanda hayatta kalanlar için yaşam mücadelesi. 7 Ekim'den bu yana Gazze'de ölümle savaş devam ediyor. İsrail'in katliamları, savaş suçları sürerken hayatta kalanlar açlıkla, susuzlukla, hastalıklarla, hijyen sorunlarıyla mücadele ediyor. Bir parça ekmek, bir kap yemek, bir şişe temiz su ya da biraz un için oluşan kalabalık, saatler süren bekleyiş. İnsani yardımlar da öldürüyor Gazze'de. Karadan abluka sürdüğü için havadan yapılan yardımlar da can alıyor. Onlara ulaşmak için izdihamlar yaşanıyor. İnsanlar o izdihamlarda can veriyor. Ya da denize düşen yardımları almak için suya atlayanlar boğularak hayatını kaybediyor. 33 binden fazla kişi hayatını kaybetti İsrail saldırılarıyla. Kalan 2 milyon insan da her gün açlıkla mücadele ediyor, yaşam savaşı veriyor.
Yine devam edelim. Yeni notlar var.
Bir başka not, bu İsrail tarafından açıkladı. İran sadece askeri noktaları hedef aldı. Sivil yerleşim yerlerini hedef almadı diye bir açıklama var ama tabii bu savaş kurallarına uyması şu ortamda çok da ciddiye alınmıyor ya da çok da bu jestin bir karşılığı yok diyebiliriz en azından. Piyasalara bakalım mı? Dün dünyanın merak ettiği konu oydu.
Bakalım.
Piyasalar nasıl karşılayacak diye. Petrol fiyatları artacak mı artmayacak mı? %0,2'lik bir gerileme yaşandı petrol fiyatlarında. Yani piyasada ekonomistler der ya, piyasalar bu savaşı satın almadı. Yani piyasalar bir savaş ihtimalini satın almamış gibi görünüyor. Altın ons fiyatında sadece %1'lik bir artış yaşandı. Ons fiyatı da 2369 dolar seviyesinde görüldü. Yani Türkiye'de çeyrek altın biraz daha tabii yüksek, 4031 lira oldu. Döviz kurları da yaklaşık %0,19 dolar kuru, euro kuru da 0,11 arttı. Borsada biraz düşüş vardı dün. 1,37 düşüş, yani Borsa İstanbul'dan bahsediyorum. 1,37'lik bir düşüş yaşandı ama en önemlisi herkesin dikkat ettiği husus petrol fiyatlarıydı. 90 dolar seviyelerinde kaldı Brent petrolün varil fiyatı.
Piyasalar ciddiye almadı diyebilir miyiz?
Diyebiliriz işte satın almadı, ciddiye almadı ya da aynı yere gelir. Piyasalar o savaşı, o savaş beklentilerini ciddiye almamış gibi görünüyor. Şimdi piyasalar deyince bir açıklama, OECD'den gelen bir açıklama. OECD statistik, yani bu OECD'nin TÜİK'i diyebiliriz.
Evet.
O da bu üye ülkelerin TÜİK'lerinden ya da işte TÜİK gibi istatistik kurumlarından aldığı verileri derleyen bir örgüt, Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü OECD'nin dün bir açıklama yaptı. Şimdi hep bize diyorlar ya, dünya sorun yaşıyor. Biz de dünya ile birlikte sorun yaşıyoruz.
Evet.
Biz ayrı dünyaların insanıyız, görünen o ki. Çünkü dünyanın yaşadığı sorunlar başka, bizim yaşadığımız sorunlar başka gibi görünüyor. Göreceğiz. Şimdi OECD diyor ki Kolombiya ve Türkiye'deki yüksek enerji enflasyonuna rağmen OECD ortalaması enerji fiyatlarında 0,5 geriledi. Yani eksi 0,5, işte OECD ortalaması da orada görünüyor. Peki Türkiye nerede? Enerji fiyatlarında bu sadece akaryakıt değil.
Zirvede.
<clears throat> Bunun içinde elektrik ve gaz da var. Yani benzin fiyatlarındaki artışı söyleyeceğim. Türkiye birinci OECD ülkeleri arasında %32,3 ile, Kolombiya 25,9'da. Kolombiya ile Türkiye'nin arasında bir fark var. Oradaki sarı nokta Ocak ayına ait.
Evet.
Kırmızı çizgi ise Şubat ayına ait bir veri. Kolombiya'da sarı nokta daha önde, kırmızı geride. Yani Kolombiya'da gerilemiş aslında bir önceki aya göre. Türkiye'de bir önceki aya göre de yine enerji fiyatları artmış durumda. İtalya mesela %-17,3 İtalya'da enerji fiyatları elektrik, gaz ve akaryakıt dahil olmak üzere %-17. Tüm dünyada işte gerilerken
Söylendiği gibi değil yani. Dünyada enflasyon, enerji enflasyonu, dünyada enflasyon yükseldiği için bizde de enflasyon yükseliyor gibi bir değerlendirme, bir açıklama. O da gerçeği yansıtmıyor. Birazdan Nurettin Nebati'nin 2023-2022 senelerinde yapmış olduğu, hatta Nisan aylarında yapmış olduğu açıklamalara bir kez daha bakarız.
yani gıda enflasyonu da işte 15 aydır ard arda geriliyor dünyada gıda enflasyonu. Türkiye'de %70'lerde, %70'in üzerinde. Biz yani dünyadan farklı dünyaların insanlarıyız. Zaten o yenen yemeklerden, gidilen tatillerden ayrı dünyaların insanları olduğumuzu da gösteriyor aslında ama tablolarda bunu çok net ifade ediyor.
Buradaki demiştim elektrik ve doğalgazı içeren bir enerji fiyatları listesi. Benzin kıyası yapıldığında Türkiye'de benzin bir yılda %113 zamlandı. Yani hemen Mayıs seçimlerinden önce 19 lira seviyesindeydi benzin.
Evet.
Bugün 43 liralarda, 42-43 liralarda. Avrupa Birliği'nde ise ne kadar artmış?
Ne kadar?
14 ayda, hatta bir yıldan da fazla bir sürede %1,5.
%1,5.
Bizde benzin %113, Avrupa Birliği'nde ortalama %1,5 artmış benzin fiyatları. İşte farklı dünyalar yaşıyoruz. Hatta ekonomistler de bu Nebati'nin ekonomi tezine, o ortodokslar, heterodokslar hatırlıyoruz. Dünyanın en pahalı ekonomik deneyini yaptık ve bize bedeli çok ağır oldu diye paylaşıyorlar.
O sadece Nurettin Nebati'nin miydi acaba? Yoksa ben ekonomistim diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da söylemek gerekmez mi? Onu da bir hatırlatmasını yapayım. Bir başlık daha var.
Evet, bir başlık daha var. Bugün meclis açılacak.
Evet.
Örnek olmasın. Normalde eskiden programlarda şöyle uyarılar vardı, hatırlarsın sen de. Evde denemeyin diye. Ben de milletvekillerine diyorum ki lütfen bunu mecliste denemeyin. Dün Gürcistan parlamentosunda yaşandı bu görüntü. Gürcistan'da yabancı etkinin şeffaflığı diye bir yasa tasarısı var. Geçtiğimiz yılda bu gündeme gelmişti.
O.
Protestolar nedeniyle o yasayı geri çekmişti iktidar partisi. Yeniden gündeme gelince bu yabancı ajan yasa tasarısı diyorlar hatta buna halk arasında. Yani yabancı etkinin şeffaflığı yasa tasarısını yeniden gündeme gelince muhalefetle iktidar arasında ipler gerildi ve artık hatta yumruklu kavgaya dönüştü.
Yumruklar konuşmuş.
Gürcistan sokaklarında da eylemler, protestolar başlamış durumda. Bu yasa tasarısı işte STK'ların Avrupa Birliği'nden aldığı fonları açıklamasına yönelik bir yasa tasarısı. Muhalifler bu bizi Avrupa Birliği değerlerinden uzaklaştırır diye karşı çıkıyorlar. İşte meclisteki de karşılığı böyle olmuş. İnşallah benzerleri bizde yaşanmaz, hiçbir zaman da yaşanmasın.
Umarız. Zafer Söken anlattı. Şimdi molaya gireceğiz. Aralıksız, kesintisiz uzun bir haber bloğu olacak. O haber bloğunda şimdi bugün meclis açılıyor. Grup toplantıları da başlayacak. Liderler ne mesaj verecek buna bakacağız. İlk kabine toplantısı yapılacak bugün. Hatta 31 Mart yerel seçimlerinin ilk değerlendirmesini Cumhurbaşkanı Erdoğan kabinesiyle birlikte yapacak. Şimdi görüyorsunuz sizler de kabine üyeleri, onlar 31 Mart yerel seçimlerinde Anadolu'nun dört bir yanına ama en çok da İstanbul'a gelmişlerdi. Bugün o kabine toplantısı Ankara'ya dönecek ve Ankara'da toplantısını gerçekleştirirken acaba kabinenin gündemine emekliler de gelecek mi emekliler? Onu da konuşacağız. Istakoz meselesi var. Memleketten haberler var. Bir mola verip hemen geliyoruz.